Merhaba. Bugün bir ders programı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Ders programını yapmanın birinci mantığı, yani öncelikli kuralımız hedeftir. Öncelikle hedeflerimizi belirlememiz gerekiyor. Zaten yapacağımız program bununla ilgili olması gerekiyor. Örneğin eğer hedefiniz belirli bir lise ise, Galatasaray Lisesi veya herhangi bir fen lisesi, yapacağınız programın ağırlığı, düzeyi ona göre olmalıdır. Daha orta düzeyde bir şey hedefliyorsak o zaman da bizim programımız ona göre olmalıdır. Şimdi ilk olarak hedefi belirlememiz gerekiyor ve hedefi belirlemenin yanında bir de o hedefte olduğumuzu ara sıra bu programı devam ettirdikçe hayal etmemiz gerekiyor. Yani orada nasıl bir hayatımız olacağını, neler yapacağımızı, bu hayaller insanı motive eder. Hedef belirledikten sonra hedefimizi aklımızda olmasından çok, eğer bir masamız varsa veya bir odamız varsa masamızda bir yere yazabiliriz veya duvara kocaman bir şey bir şekilde yazabiliriz. Yani sürekli gözümüzün önünde olması bizim için bir avantajdır. Hedef belirlendikten sonra kaç saat çalışabilirim ya da günde benim kaç saat boşum var? Eğer okulunuz varsa, bu dönem virüs sebebiyle okul yok. Ama okul varsa onu dahil etmek, mutlaka okuldan sonra belli bir süre dinlenmek gerekiyor. Eğer okul yoksa, şu anki olduğu durumdaysa ben kaç saat çalışabilirim? Bunu bir planlamak gerekiyor. 3 saat, 5 saat, sabah şu kadar, akşam bu kadar. Ama şu tutmuyor. Örneğin sabah 9 ile 10 arası, işte 11 ile 12 arası. Ya bu standartlara uymanız çok zor. O yüzden genel olarak günde kaç saat çalışabilirim? Sabah kaç saat çalışabilirim? Öğlen veya akşam kaç saat çalışabilirim? Ve ben bu çalışmaların hangisinde daha verimli olurum? Bu insanın biraz kendini tanıması ile ilgili. Ben sabah daha iyi çalışırım ya da akşam daha iyi çalışırım. Ama bilim adamlarının ve bizim de daha çok tavsiye ettiğimiz sabah çalışmasıdır. Sabah eğer biraz da erken uyanmak gibi bir yeteneğiniz varsa, çünkü bu kolay bir şey değil, o zaman mutlaka sabah daha çok çalışın. Ve program yaparken de evet sabah çalışacağım, sabaha mutlaka en sevmediğiniz dersleri ya da en zorlandığınız, zaten bu ikisi aynı şey oluyor genelde. En sevmediğiniz, en zorlandığınız dersleri mutlaka koyun. Çünkü akşama ya da öğleden sonraya bırakırsanız bu sefer bunun bir stresi olacak. Evet, çok iyi başarılı olduğum şu dersi bitirdim. Ama öğleden sonra ya da akşam şu ders, yani o derste de zorlanıyorum, hiç canım istemiyor. Bu programı iptal etmenize bile sebep olacak bir durum. O yüzden en zorlandığınız ve en sevmediğiniz dersi öncelikle yapmanız gerekiyor. Programdan sonra evet saatleri belirledik. Dediğim gibi bir esnek program olmak zorunda. Sabah, akşam, öğlen toplam örneğin 5 saat çalışacağım. Şimdi çalışırken de mutlaka bir sayısal bir sözel ders çalışın. Bugünlerde 2 ders çalışabilirsiniz. Normal şartlarda haftanın 7 günü 6 gün her birine bir dersi çok yüklenebilirsiniz.
Kısmen diğerlerinden soru çözersiniz. Ama bu dönemde iki dersi çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Örneğin matematikle Türkçe gibi ya da matematikle sosyal bilimleri gibi. Bu iki dersi çalışabilirsiniz. Fenle İngilizceyi çalışırsınız. Bunları 6 güne yayabilirsiniz. Bu iki dersi işte sabah özellikle matematiği çalışacağım. Çünkü problemliyim matematikten ya da feni çalışacağım. Fende biraz problemim var dedikten sonra çalışabilirsiniz. Kaç soru çözmeniz gerektiğine gelince dediğim gibi bu biraz hedefinizle ilgili. Ama mutlaka kendi çalıştığınız o ana derslerden bir 200 soruya kadar ulaşmanız gerekiyor. Toplamda veya kendi standartlarınızı aşabiliyorsanız 150-150-300 soru çözebilirsiniz bir günde bu dönemde. Yani sürekli evde olduğumuz bu dönemde bunları yapabilirsiniz. Bunun dışında programı yaptıktan sonra bir gününüzü denemeye ayırın. Yani bir gün deneme çözün. 6 gün çalıştım, deneme çözdüm. Deneme çözdüğünüz zaman hangi konuda ne kadar eksiğiniz olduğunu fark edeceksiniz. Ve o fark ettiğiniz konuyu deneme bir gün için çok uzun bir zamanınızı almayacaktır. Akşamına ya da daha sonrasına, yani sınavdan bir süre sonra dinlendikten sonra bu konuları tekrar edin. Böylece açıklarınızı fark edersiniz ve bu açıklarınızı konu tekrarıyla kapatmış olursunuz. Konu tekrarı eğer çok fazla eksiğiniz varsa, örneğin bir soruda çok bu soruyu hiçbir şey anlamadım ya da şunu hiç hatırlamıyorum tarzında bir durum varsa o zaman gerçekten konuyu açıp tamamen konuyu baştan sona bir okumanız gerekecek. Ama bunun gibi bir durum yok. Evet, şurayı unutmuşum sadece ise bazen konu tekrarları soruyla da yapılabilir. Yani soru çözerek de konu tekrarı yapabilirsiniz. Bunlar bir programda olması gerekenlerdir. Aralara gelince mesela kaç dakika çalışacağım, ne kadar ara vereceğim? Bu da aslında insanın kendini tanımasıyla ilgilidir. Örneğin benim üniversitedeki bir öğretmenim, bir hocam, ben yarım saat bile masada oturamam derdi ve kendini tanıdıktan sonra 20 dakika çalışıp 20 dakika dinleniyordu. Tabii size 20 dakika dinlenmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer dinlenme sürelerini çok abartırsanız bir daha o masaya oturmanız zor olur. Kendini tanıyan bir öğrenci, örneğin 40 dakikalık dersleri işliyoruz. Bu 40 dakika tesadüfen söylenmiş bir rakam değildir. Yani bunu bilim adamları işte insanı inceliyorlar, öğrenci inceliyorlar, o yaş grubunu inceliyorlar ve diyorlar ki bu yaş grubundaki insanlar 40 dakika ders dinleyebilir. Tabii bu 40 dakikayı da biraz açarsak bunun yaklaşık bir 20 dakikası verimli geçer. Ama bu verimli zamana gelmek için de 40 dakika olmak zorunda. 20 yaparsak bu verimli zaman bunun içinde gitgide azalır. Bu şuna benziyor. Örneğin REM uykusu, yani derin uyku dediğimiz asıl dinlendiğimiz, zihnimizin dinlendiği uyku yaklaşık işte 2 saat sürüyor. Ama biz uyuduktan En az 2 saat sonra başlıyor. Yani benim önce uykuya dalmam gerekiyor. Ondan sonra 2 saat geçtikten sonra REM uykusuna girmem gerekiyor. Ve o da 2 saat kadar sürüyor. Ve ondan sonra uyku hafifliyor ve ufak bir şeyde uyanabiliyoruz. Bizim de bu verimli 20 dakikayı bulmak için en azından 20 dakikadan daha uzun bir ders zamanı bulmamız gerekiyor. Ve araları da işte dediğim gibi 20 dakika kadar uzatmamak gerekiyor. 10 dakika bence yeterli bir aradır ya da 15 dakika. Zaten dediğim gibi çok uzun uzun çalışmayacağız. Evet, çok zamanımız var ama bu zamanın tamamını ders çalışmayı ayıramayız. Çünkü bu uzun bir maraton. Yani evde kalma süremiz gitgide de uzayabilir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Araları ve çalışacağınız süreyi kendiniz belirleyin ama mutlaka bir ara verin. Çünkü çok sürekli çalışmakta ondan sonra beyin kendini kapatıyor. Kapattıktan sonra hiçbir şeyi anlamadan belki başka hayallere dalarak çalıştığınızı zannediyorsunuz. Ara vermek bu yüzden iyidir. Bir programın olmazsa olmazları bunlardır. Bir sonraki derste de muhtemelen fen bilimleri nasıl çalışılır bununla ilgili size bilgi vereceğim. Evde kalın, iyi çalışmalar.